Hikaye. Bir ananın çocuğu suya düştü. Ananın canı yandı, çırpınıp yolunmaya, yanıp yakılmaya başladı. Çocuk şaşırmış, şaşkın bir halde elini ayağını çırpmakta, çırpınmaktaydı. Su çocuğu değirmene kadar götürdü. Su akmakta, çocuk da çırpına çırpına su üstünde sürüklenip gitmekteydi. Tam arka gideceği sırada anası bunu görüp koşmaya başladı. Suya atılıp çocuğunu yakaladı, çekip çıkardı. Derhal onu bağrına bastı, kucakladı, sevdi, süt vermeye koyuldu. Ey esirgemede yüzlerce ana kadar merhametli peygamber! Biz de o dipsiz, kıyısız arka düştük, gark olduk. Şaşkınlık girdabına düştük. Hasret suyunun arkına doğru sürüklenmekteyiz. O çocuk gibi biz de su üst içinde şaşırıp durmadayız. Ey yol çocuklarına acıyan, ey onları esirgeyen, koruyan, lütfet de senin suyuna dalan, boğulmak üzere olan bu biçareye bir bak. Bu yanıp yakılan gönlüme acı. Lütfunla, kereminle beni bu sudan çek çıkar. Bize lütuf memesinden süt ver. Önümüzden kerem ve ihsan sofrasını kaldırma. Ey övülmesine imkanı olmayan, ey hakikati idrak edilemeyen, ey övenlerin övüşlerinden münezzeh olan, kimsenin eli atının terkisine erişmemiştir. Hele ben senin yolunun topraklarına oturmuş, kala kalmışımdır. Senin tertemiz dostların senin yoluna toprak olmuşlardır. Bütün alem halkı da yolunun toprağına toprak olmuştur. Kim senin dostlarına toprak olmazsa seni sevenlere düşmandır. Dostlarının ilki Ebu Bekir, sonuncusu Murtaza'dır. Onlar doğruluk ve arılık Kâbesinin dört direğidir. Birisi doğrulukta seninle sırdaştır, senin vezirindir. Öbürü adalette parlak güneşe benzer. Üçüncü haya denizidir. Öbürü de bilgi sahipleriyle cömertlerin padişahıdır. Tanrı razı olsun, müminler ulusu Ebu Bekir'i övüş. İlk ulu er, ilk dost, mağarada ikinin ikincisi. Dinin en ileride geleni, en büyük sıddık, Hak kutbu. Her şeyde herkesten öndürlük kapan, herkesten ileri giden. Tanrı ululuk tapasından Mustafa'nın şerefli gönlüne ne döktü, ne ilham ettiyse o da onları Sıddık'ın gönlüne döktü. Hulasa ömrünce Mustafa'dan hakikat sırlarına nail oldu.
İki alemi de bir nefeste içine çekti. Ağzına bir taş alıp dudağını yumdu. Bir hoşça nefes almaya başladı. Geceleri başını eğer, secdeye kapanır, ta sabahlara kadar yanıp yakılarak hu çekerdi. Onun bir hu deyişi ta Çin'e kadar vardı, oraya miskler saçtı da bu yüzden Tatar diyarında bulunan ceylanlarda misk meydana geldi. Din ve şeriat güneşi de bu yüzden bilgi Çin'de bile olsa arayıp bulmak gerek dedi. Dağda, mağarada dili daima hu desin diye ağzına taş almıştı. Onun hikmeti buydu. Yoksa Tanrı adından başka bir şey söylemesin, kimseyle konuşmasın diye değil. Ağırlık gerek ki temkin ve vakar meydana gelsin. Ağır olmayan adam ne işe yarar? Ömer onun kadrinden bir kıl gördü de, keşke göğsünde bir kıl olsaydım dedi. Hilafeti madem ki kabul ve tasdik ediyorsun, peygamberden sonra ikincisi oydu. Tanrı razı olsun, müminler ulusu Ömer'i övüş. Şeriat ulusu din topluluğunun güneşi, Tanrı gölgesi, hakla batılı ayıran er, din ışığı. Tanrı, adalet ve insafı onunla tamamlamış, anlayış ve sezişte vahiyden ileriye geçmiş. Hak, ona önceden Taha suresini okudu da o sure yüzünden tertemiz oldu, doğru yola girdi. Taha'nın H'si onun gönlündeki coşkunluk ve heyecandır, gayrettir. Onun neşesiyle neşelenene, canıyla heyecanına gelene ne mutlu. Peygamberin sözüne göre sırattan ilk geçecek kişi Ömer'dir. Cennetin kapısına varıp halkasına ilk el atacak gene odur. Ne yüce makamdır o. Önceden Hak onun elini tuttuğundan sonunda da elbet kendisiyle götürür, yücelik makamına eriştirir onu. Din işi onun adaletiyle sona erdi. Nil onun yüzünden taştı. Yer deprenmesi onun keremiyle durdu. Müslümanlık onun himmetiyle aleme yayıldı, açığa çıktı. Münafıklık da küfür onun gayretiyle gizlendi. Bütün topluluk içinde cennet mumuydu, cennet ışığıydı o. Hiç kimse ışığın gölgesi olduğunu görmemiştir. Işığın nurdan gölgesi yoktur. Öyle olduğu halde şeytan Ömer'in gölgesinden nasıl kaçtı bilmem.
Söz söylemeye başladı mı hakikat gönül yolundan gelir, gözünün önünde belirir, dilinden meydana çıkardı. Gah aşık derdiyle canını yakıp yandırırdı, gah Tanrı sözüyle dilini yakar, kıvırırdı. Peygamber onun zari zari yanıp yakıldığını görünce dedi ki, bu apaçık cennet ışığı. Tanrı razı olsun, müminler ulusu Osman'ı övüş. Cennet ulusu mutlak nur, hatta iki tanrı nurunun sahibi. İrfan denizine gark olan din büyüğü Affanoğlu Osman. İman bayrağı müminler ulusu Osman'ın himmetiyle o yüceliği, o kadri buldu. Dünya alanı da o iki nur ısısının nurlu gönlüyle aydınlandı, ahiret alanı da. Mustafa'nın sözüne göre ikinci Yusuf'tur. Takva ve vefa denizidir. Haya madenidir. Başını kestikleri zaman bile gamlara, tasalara dalmış oturuyordu. Akrabasının işlerini canla başla düzene koymaya girişti. Canını onların işini düzene koyma yolunda feda etti. Hidayette, hünerde en fazla onun zamanında aleme yayıldı. İman da onun zamanında yayıldı, hükmüyle Kur'an da onun devrinde bütün dünyayı tuttu. Dünyanın da dinin de ulusu peygamber, artık bundan sonra ne yaparsa yapsın, ona korku yoktur, dedi. Efendiler efendisi dedi ki, göklerde melekler bile Osman'ın hayasına bakarlar da utanırlar. Gene peygamber perdeyi açtı da, Tanrı Osman'ı azarlamaz buyurdu. Osman olmadığı biatte bulunmadığı için peygamber onun yerine kendi elini koydu, onun adına biat etti. Orada bulunanlar, keşke ezilseydik, yansak, yakılsaydık da tek Osman gibi biz de burada bulunmasaydık ve bu şerefe nail olsaydık dediler. Tanrı yüzünü yüceltsin, şereflendirsin müminler emiri Abdültalipoğlu Ali'yi övüş. Din ulusu, hakikiyle imam, hilm dağı, ilim denizi, din kutbu. Kevser selkisi, yol gösteren imam, Mustafa'nın amcası oğlu, Tanrı aslanı. Tanrı rızasını kazanmış, Tanrı'dan razı olmuş, seçilmiş yiğit, dünyayı terk etmiş Fatıma'nın eşi, Masum Efendi, peygamberin damadı. Sözüyle herkese yol gösterdi. Arştan aşağıda ne varsa sorun benden, sırlarına sahip oldu. Din yolunda kendisine uyulacak er, hakkıyla odur. O, bu ululuğa hak kazanmıştır. Onun hakkıdır bu ululuk. Fetvası söz götürmez müftü odur.
Ali, Tanrı'nın gayb aleminde tektir, eşsizdir. Akıl nasıl olur da onun bilgisinden şüpheye düşer? En doğru hükmedeniniz Ali'dir. Sırrından canım agah olmuştur. Ali aynı zamanda varlığını Tanrı varlığında sırretmiştir. İsa'nın nefesiyle ölü dirildiyse Ali de nefesiyle kesilmiş eli yerine kaynattı. O Tanrı makbulü Kabe'de peygamberin omzuna çıktı da putları kırdı, yere attı. Gayb aleminde gizli olan şeyler hatırındaydı hep. Onun için elini koynundan çıkardı, yedi beyazıyı gösterdi. Eli apaçık yedi beyza olmasaydı hiç Zülfikar o elde karar kılır mıydı? Gah kendi aleminde coşar köpürürdü, gah gider sırlarını kuyuya söylerdi. Bütün alemde kendisine bir hemdem bulamadı. Bir mahreme nail olamadı da kendi içine gömüldü gitti. Taassup bahsi. Ey taassuba tutulan, boynuna yerip kınamada bir de sevgide kalmış kişi. Akıllıca bir laf söylüyor, iç alemden bahsediyorsan neden taassuptan dem vurmadasın? Hilafette kapıp çırpmak yok. Ey gerçekten haberi olmayan, nasıl olur da Ebu Bekir'le Ömer'den böyle bir iş çıkar? Eğer o iki uluda böyle bir kapıp çarpma olsaydı, ikisi de yerlerini oğullarını geçirirlerdi. Eğer onlar hakkı gasp etmiş olsalardı, öbür sahabeye onları bu işten men etmek farz olurdu. Halbuki sahabe hiç böyle bir işe girişmedi. Farzı terk etmeyi reva mı gördüler dersin? Madem ki hiçbiri böyle bir işe girişmedi, onları men etmedi, şu halde hadi kendiliğinden hepsini haksız bul, yalancı say bakalım. Peygamber sahabesinin yalancılığını kabul edersen peygamberin sözüne de yalan demiş olursun. Çünkü peygamber, benim her dostum parlak bir yıldıza benzer. Yüzyılların hayırlısı benim yaşadığım yüzyıldır. Halkın en iyileri benim dostlarımdır, akrabamdır, beni sevenlerdir demiştir. Peki, halkın en iyisi senin yanında en kötüyse sana nasıl olur da görüş sahibi denebilir? Nasıl reva görürsün peygamberin dostları haksız bir adamı canla başla kabul etsinler? Onu peygamberin makamına çıkarsınlar. Bu batıl işi sahabe yapar mı hiç? Hepsinin birisini seçmesi doğru değilse şu halde Kur'an'ın toplanması da doğru değil. Kur'an da yanlış. Oysa ki peygamber sahabesi ne yaparsa doğrudur, yerindedir. Onlar en doğru, en iyi işi yaparlar.
Onların birisini inkar ettin mi, otuz üç bini de inkar ettin demektir. Haksız hiçbir iş yapamayan, hatta devenin bir tek dizbağını bile kaybetmeyen, işte bu derece gerçeğe sarılan kişi nasıl olur da haklı olanın hakkını gasp eder? Hiç umma bunu. Sıddık'ın batıl bir işe meyli olsaydı nasıl olur da halifeliğe layık olurdu? Ömer zerre kadar batıla meyletseydi bir zerrecik suç için oğlunu öldürür müydü? Sıddık daima yol eriydi. Her şeyden kesilmişti. Tanrı tapısına yüz tutmuştu. Malını, kızını, canını din yolunda feda etmişti. Böyle adam nasıl zulmeder? Utan be! O rivayet kabından arınmıştı. Tanrı inayetine mazhar olmuş, o içi elde etmişti. Minberde bile edebe riayet eden, peygamberin makamına oturmayan kişinin bu halini önden, sondan herkes görür de sonra nasıl olur birisi çıkar ona haksız der. Faruk'un da işi gücü adaletti. Gah kerpiç dökerdi, gah diken sökerdi. Odunu desteler, kendisi taşır, şehre girer, halktan yol isterdi. Her gün bu zindanda yedi lokmacık ekmek yerdi. Yediği buydu ancak. Sofrasında sirkeyle tuz bulunurdu. Ekmeği de Beytülmal'dan değildi. Yatıp uyuduğu zaman yatağı kumdu. Başının altına koyduğu yastıksa toprak. Saka gibi su kırbasını taşır, koca karıya uyuyacağı zaman su götürürdü. Gece oldu mu kendisini hiç kayırmaz, bütün gece orduyu bekler, korurdu. Huzeyfe'ye, ey bakış ve görüş sahibi, Ömer'de münafıklıktan bir şey görüyor musun hiç? Ayıbımı yüzüme karşı söyleyen bana zulüm etmemiş, aksine bir armağan getirmiş demektir, dedi. Hilafet kavgasındaysa neden on yedi batmanlık bir hırkası vardı yalnız? Eline ne kumaş geçti ne kebe. Onun için hırkasını tam on deri parçasıyla yamamıştı. Böyle padişahlık eden kişi nasıl olur da birisine zulmeder? Gah kerpiç taşıyan, gah balçık götüren kişi bütün bu zahmetleri batıl uğrunda çeker mi?
Hilafet havasında olsaydı kendisini padişah ilan eder saltanata başlardı. Zamanında münkirlerin şehirleri küfürden temizlendi. Müslüman şehirleri oldu. Eğer bunun için taassup gösteriyor, bunun için onu düşman oluyorsan, insafın yok senin. Bu kahırla geber. O zehirle ölmedi. Sen onun içtiği zehri içmediğin halde nice bir onun kahrıyla geberip duracaksın. Hayır. Ey hak tanımayan bilgisiz! Hilafet hususunda onları kendinle kıyaslama. Eğer bu ululuk senin başına gelseydi dertlere düşer, ciğerin ateşlenirdi. Biri çıkıp da onlardan bu halifeliği alsaydı yüzlerce musibeti almış olurdu. Ömrünce halkın vebalini boynuna almak kolay bir iş değil.